Açık Hava Müzesi'nin bu haftaki adresi Almanya'nın sakin şehri Heidelberg. Sanırım Heidelberg'e yalnızca ben sakin şehir diyorum. Çünkü Almanya'nın zaten çoğu şehrinde sakin ve düzenli bir yaşam var. Heidelberg'i kendimce sakin şehir olarak tanımlamamın sebebini eğer Heidelberg'e şehirdeki üniversitenin kapalı olduğu bir tarihte giderseniz daha iyi anlayacaksınız. Şehirdeki nüfusun üniversite için gelen öğrencileri saymadığımızda yaşlı olması sanıyorum buradaki yaşamı daha yavaş ve sakin kılıyor. Heidelberg yılda on iki milyon ziyaretçi ağırlıyor. Yani şöyle izah edeyim. Heidelberg gibi küçük bir şehir tek başına cennet vatanımız Türkiye'nin yaklaşık olarak dörtte biri kadar ziyaretçi ağırlıyor. Ziyaretçi sayısının bu denli çok olmasındaki nedenlerden biri sosyal medya fenomenlerinin Heidelberg'den yapmış olduğu paylaşımlar diyebiliriz. UNESCO iki bin on dört yılından itibaren Heidelberg'i Edebiyat Şehri listesine aldı. Almanya'dan bu listede bulunan ilk ve tek şehir Heidelberg. Edebiyat Heidelberg'de neredeyse her yerde mevcut. Şehirde dolaşırken her köşede kitapçılar, antika dükkanları, yayıncılar ve kütüphaneler görebilirsiniz. Açıkçası Heidelbergliler şehrin bu özelliğinden dolayı ayrıca gururlular diyebilirim. Çünkü şehrin bu özelliğinden bahsetmeyi çok seviyorlar. Heidelberg denilince akla ilk gelen, Heidelberg'de çekilen fotoğrafların neredeyse hepsine arka plan görseli olan Heidelberger Schloss, yani Heidelberg Sarayı. Heidelberg Sarayı şehrin her yerinden görünen ve şehre tepeden bakan bir saray. Rönesans dönemine ait görkemli mimarisiyle Roma Cermen İmparatorluğu'ndan günümüz Almanya'sına kadar güzelliğini korumuş. Savaşlardan çok yara alsa da kısmi olarak renove edilmiş. Heidelberg Sarayı'nın biz açıkçası içine girmemiştik. Ancak dışına bile hayran kalmıştık. Gerçekten göz alıcı bir mimarisi bulunuyor. Ayrıca sarayın bahçesinden Heidelberg'i ve şehrin içinden geçen Neckar Nehri'ni kuş bakışı görmeniz mümkün. Bu kuş bakışı manzarayı beğeneceğinizden eminim. Ben yine de sarayın içi hakkında bilgi sahibi olmak isterseniz diye yorumlarda link paylaşıyorum.
Heidelberg'de görmeniz gereken bir diğer yapı ise Heilig Geistkirche, yani Kutsal Ruh Kilisesi. Hristiyanlıkta kavramsal olarak Kutsal Ruh, Tanrı'nın kendisi veya Tanrı'nın yansımasıdır. bin beş yüz on beş yılında inşaatı biten Kutsal Ruh Kilisesi, Heidelberg'in en büyük kilisesidir ve şehir merkezinin tam ortasında yer almaktadır. Kilisenin genel hatlarında gotik mimarisi, çatıda ve kulesinde barok mimarisi görülmektedir. Heidelberg'e kadar gitmişken burayı da muhakkak görmenizi öneririm. Dürüst olmak gerekirse Heidelberg günübirlik gezilecek bir şehir. Çünkü yapılacak çok fazla şey yok. Birkaç saate gezinizi tamamladıktan sonra Heidelberg'in sakinliğinde kahvenizi içip hayata dair düşüncelere dalabilirsiniz. Veyahut gerçek anlamda hiçbir şey düşünmeyebilirsiniz. Siz nasıl isterseniz. Ben her halükarda en az geziniz kadar bu aktivitenin de ruhunuzu doyuracağını düşünüyorum. Açık Hava Müzesi'nin bu hafta sonuna geldik. Bir sonraki videoya kadar şimdilik hoşça kalın.